Herkese merhabalar. Acaba sizin de hiç gün içerisinde kendinize dediğiniz oluyor mu? Keşke şu hep benimle olsa ya da hep benim yanımda kalsa. Mesela ben kendi kızım için söylüyorum. Keşke hep benimle olsa, işe bile götürsem onu ama maalesef mümkün değil. Fakat gün boyu yanımızda birlikte tutabileceğimiz şeyler var. Mesela makyajımız. Biliyorsunuz salgın sebebiyle maskesiz hayat sokakta imkansız. Hatta bazen ofis içlerinde bile çalışmaya başlayanlarınız varsa ya da öğretmen olanlarınız, doktor olanlarınız varsa ofis içlerinde dahi ya da hastanede ya da okulda sürekli maske takmak zorundayız. Ama bir yandan da kendimizi bakımlı hissetmek aslında en çok sevdiğimiz şeylerden biri. İşte ben bugün size makyajınızın hep sizinle olabileceği bir makyaj yapacağım size. Avon Türkiye makyaj sanatçısı Melis İlkkılıç olarak. Şimdi öncelikle tabii ki neden bahsediyorum? Elbette Power Stay'den bahsediyorum. Power Stay ürün grubu ruj, far, göz kalemi, maskara, fondöten, concealer bu kalemlerden oluşuyor. Ve hepsi kalıcılık vaat ediyor. Yani siz kendi isteğinizle çıkartana kadar yüzünüzde durmayı vaat ediyor. Şimdi makyajıma başlayacağım. Başlarken de ürünleri size tek tek anlatacağım. Öncelikle yüzüme hafif bir nemlendirici sürdüm. Nutra Effects kullanıyorum biliyorsunuz. Şimdi de Power Stay fondötenle devam ediyorum. Benim rengim Natural Beige. Sonra da concealer'ımı süreceğim. Concealer'ım da Power Stay Natural Light. Ben bu ikisini kullanıyorum. Eğer sizin de teniniz benim gibi hafif pembelik içeren bir buğday tonuysa siz de bu ikisini kullanabilirsiniz. Nereden satın alabilirsiniz? Avon temsilcinizden ya da avon.com.tr hesabından. Şimdi makyajıma başlıyorum. Çok az ürün aldım çünkü çok yeterli. Power Stay fondötenimizin özelliklerinden bahsedeyim. Birincisi mat bitişli. İkincisi 24 saat boyunca kalıcılık vaat ediyor. Uygulaması çok kolay. Uygularken Avon'un bu fırçasını kullanıyorum. Hafif açılı bir fırça. Aslında allık olarak da çok güzel kullanılıyor. Fakat ben fondöteni çok güzel sürdüğüme inanıyorum bu fırçayla. O yüzden bu fırçayı tercih ediyorum. Bakın, yüksek kapatıcılıkta farkındaysanız cildimdeki kızarıklıkları anında kapattı. Sürmesi çok kolay. Sonucu mat ve dediğim gibi 24 saat kalıcı. Ben bu videonun ismini Makyajım Hep Benimle koydum. Çünkü göreceksiniz gerçekten çok fazla dayanıyor Power Stay ürünleriyle yaptığınız makyaj.
Eğer böyle benim gibi nemlendirici çok seviyorsanız, eğer bolca nemlendirici sürüyorsanız yüzünüze, fondöteniniz önce hafif parlak, sonra emdikten sonra nemlendiriciniz, cildiniz nemlendiricinizi matlaşıyor. Evet. Şimdi sırada Power Stay Concealer'ım. 18 saat kalıcılık vaat ediyor. Neme, gözyaşına, hafif gözünüzün yaşarmasına dayanıklı, mat bir bitişi var. Kapatıcılığı da ortadan yükseğe gördüğünüz gibi. Power Stay ürünlerinin hepsinin kapatıcılığı çok yüksek. Şimdi krem farlarını kullanacağım. Göreceksiniz onlar da tek seferde rengini veriyor. Kurumadan dağıtıyorsunuz. Kuruduktan sonra da asla çıkmıyor. Bakın ne güzel aydınlattı göz çevremi. Bakın göz çevrem gayet güzel aydınlandı. Cildim hem nemli hem birazdan mata dönecek hem de biliyorum ki 24 saat kalıcı. Concealer'ım da 18 saat kalıcı. Zaten makyajımızı bu kadar kullanmıyoruz elbette. Ama bu demek oluyor ki maskeyi taktığınızda maskenize bu malzemeleriniz bulaşmayacak. Şimdi gelelim farlara. 5 tane kalem farı var. Böyle hafif toprak tonlarında yapmışlar. Gerçekten Türk kadınında en sevdiğim tonlar ki ben yabancı modellerime de çok fazla kullanıyorum. Biri siyah, biri hafif böyle bal köpüğü, biri koyu kahve mat, biri hafif grilik içeren bir kahve tonu, böyle bronz gibi. Bir tane de orta kahve tonda var. Şimdi ben bu orta kahve Stylish Brown'u bütün gözüme yayacağım. Bakın böyle uçları sivri. Şimdi bunu gözüme sürdüm. Gözüme sürdükten sonra hemen bir fırçayla dağıtmam gerekiyor. Çünkü eğer kurursa bir daha yerinden kıpırdamaz arkadaşlar. O kadar kalıcı, inanılmaz yani. Bakın tek farla şahane bir sonuç. Ve biliyorum ki hiç akmayacak.
Herhangi bir far fırçası dağıtabilirsiniz. Avon'dan daha önce satın aldığınız dörtlü far fırçalarının sünger aplikatörleri aslında bu iş için en ideali. Ya da fondöten sürdüğüm fırça grubunda çok güzel bir far fırçası var. Onunla da dağıtabilirsiniz. Evet. Şimdi hafif göz altıma. Böyle hafif dağınık sürüyorum. Sonra da göz kalemiyle makyajımı tamamlayacağım. Böyle hafif concealer fırçamla geçiyorum ki dağınıklık temizlensin. Ve böyle gözüm hafifçecik yukarı çekilsin. Bunlara Power Stay far kalem deniyor. 16 saat dayanıklı. Gözünüz böyle katlandığında burada bir çizgi olur normalde. Bunlarda hiç böyle bir şey yaşamıyorsunuz. Gözyaşına, neme, tere, ağlamaya dayanıklı. Ya da gözünüzün yaşarmasına. Şimdi gelelim eyeliner kalemlere. Bunlar da Power Stay grubunun 16 saate kadar dayanıklılık veren, gözünüzde akma yapmayan, buna Melis İlkkılıç garantisi koyuyorum, asla akmıyor. Göz kalemleri. Ben şimdi burada mat bir kahverengi var. Bunun ismi Intense Brown. Ben şimdi Intense Brown kullanacağım. Asansörlü yapıda gözümün içine uyguluyorum. Biliyorum ki 16 saat boyunca Intense Brown gözümden akmayacak. Çok hafif Hollywood eyeliner çekiyorum. Sadece kuyruk bölümüne. Ve de ucunu sivrileştirdim. Aynen. Gayet güzel bir görünüm oldu. Sıra maskaramda. Maskaramda Power Stay maskara. Böyle çok güzel bir ambalajı var. Suya dayanıklı, kirpiklerinize tam 9 kat hacim veriyor ve 24 saat kalıcı. Sıcaklığa, neme, tere karşı dayanıklı, rengi hapseden ileri bir teknolojisi var ve kirpiklerinize asla topaklanma yapmıyor. Böyle bakın, fırçası hafif tombik ve hafif kavisli. O şekilde de bütün kirpiklerinize ulaşıyor.
Bakın, tek katıyla mükemmel sonuç. Ve biliyorum ki 24 saat akmayacak. Suya dayanıklı olduğu için kirpikleriniz eğer kıvrık değilse kendi kıvırıcınızla, Avon'da çok güzel bir kirpik kıvırıcısı var. Buyurun bu. Kıvırıp böyle 4-5 kere üst üste kıvırıp üzerine sürdüğünüz takdirde, kirpikleriniz maskarasızken kıvırıp tabii ki, sürdüğünüz takdirde hiçbir şekilde kirpiklerinizin kıvrıklığı aşağıya inmez. Çünkü waterproof bir maskara olduğu için kirpiklerinizi 24 saat boyunca kıvrık şekilde tutacaktır. Gördüğünüz gibi kirpiklerim epey hacimli oldu. Aynen, makyajım gayet iyi görünüyor. Şimdi sırada ruj. Avon Power Stay grubunun yeni rujları. Şahane stick formda kalıcı rujlar. Birazdan size ne kadar kalıcı olduğunu göstermek için bir test yapacağım. Şimdi içlerinden bir tanesini seçiyorum sanıyorum. Bunu seçeceğim çünkü makyajıma çok uygun olduğunu düşünüyorum. Bunun ismi Stay On Spice ama geri kalan renkleri de efsane ve biliyoruz ki dudağımızdan çıkmayacak. Şahane bir renk. Avon Türkiye, Avon Stüdyo çekimlerimizi takip edenler bilir ki daha önce Power Stay ürün grubuyla bu makyajı deneyimledim. Ve sete gittim, setten eve döndüm ve makyajım aynen duruyordu. Şimdi size şurada kendime bir kahve yapmıştım. Bu kahvemi içeceğim ve bakalım rujum duruyor mu, durmuyor mu? Buyurunuz. 24 saat kalıcılık vadeden Avon Power Stay ürünleriyle makyajınız hep sizinle. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.